108. Bölüm Ölümü ve Kabri Düşünmek. Bilmelisin ki cenaze basiret sahipleri için bir ibrettir. Bu aynı zamanda insanlar için bir uyarı ve düşünmelerini sağlayacak bir hadisedir. Fakat bu durum gaflet ehli için farklıdır. Ölümü müşahede etmek onların kalplerinin katılığını artırmaktan başka bir işe yaramaz. Zira onlar hep başkalarının cenazelerini seyredeceklerini zannederler. Bir gün kendilerinin de tıpkı o cenazeler gibi başkalarının omzunda mezara doğru taşınacaklarını hesaba katmazlar. Yahut bunu hesaba katarlar fakat kendi ölümlerinin pek yakın olduğunu, şu anda eller üzerinde taşınmakta olan cenazelerinin de daha önce uzun emeller taşıyarak aynı düşüncelere sahip olduklarını, ancak onların hesabının boşa çıktığını ve sürelerinin ummadıkları şekilde erken olduğunu düşünmezler. Basiret sahibi kişi bir cenaze gördüğü zaman tabutun içinde kendisinin olduğunu düşünmeli ve cenazeye bu gözle bakmalıdır. Zira kendisi de pek yakında yarın ya da ertesi günü mutlaka o tabutun içine girecektir. Rivayet edildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh bir cenaze gördüğü zaman şöyle derdi: Güle güle gidiniz, biz de sizin peşindeyiz. Mekhul ed-Dimeşki rahmetullahi aleyh de bir cenaze gördüğü zaman şöyle derdi: Siz önden gidiniz, biz de arkadan geliyoruz. Bir yanda çok etkili bir nasihat, diğer tarafta gafletle dolu kısacık ömür. Birincisi geçip gitti, kalanlar ise düşünüp ibret almıyor. Useyd bin Hudayr radıyallahu anh da şöyle der: Şahit olduğum her cenaze karşısında kendi kendime mutlaka ona neler yapılacağını ve ne duruma düşeceğini düşünürüm. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyhin kardeşi vefat edince ağlayarak şöyle der: Vallahi senin başına neler geldiğini bilmeden gözlerimin yaşı dinmez. Yaşadığım sürece bunu asla bilemeyeceğim. Ameş rahmetullahi aleyh şöyle der: Bir cenazede bulunduğumuzda herkes derin bir teessür ve üzüntü içinde olduğundan kime taziyede bulunacağımızı bilemezdik. Sabit el-Bünani şöyle der: Cenazede bulunduğumuzda başı öne eğilmiş ve ağlamakta olmayan kimse bulunmazdı.
İşte selefin ölüm korkusu böyleydi. Şimdi ise cenazede hazır bulunanların çoğunluğunun gülüp eğlenmekte, sadece ölünün mirası hakkında ve varislere ne kadar miras bıraktığı gibi konularda konuştuklarını görmekteyiz. Cenazenin akranları ve akrabaları geriye kalan mirastan nasıl pay alabileceklerini düşünürler. Hiçbiri kendilerinin de bir gün bu cenaze gibi öleceğini, omuzlarda taşınarak kabre götürüleceğini düşünmez. Bu gafletin sebebi elbette ki günah ve isyanların çokluğundan dolayı katılaşan kalpten başkası değil. İşlemiş olduğumuz bu isyan ve günahlar bizlere Allah'ı, ahiret gününü ve önümüze çıkacak olan o dehşet dolu hadiseleri unutturdu. Bunun sonucunda da gaflete düşüp oyalanmaya daldık. Bizlere bir faydası olmayan şeylerle meşgul olmaya başladık. Cenab-ı Hak'tan bizleri bu gafletten uyandırmasını diliyoruz. Cenazeye gelenler için en güzel davranış ölü için ağlamalarıdır. Fakat hakikati anlasalar ölüye değil kendi hallerine ağlarlardı. İbrahim Ezzeyyat halkın ölüye acıyıp rahmet dilediklerini görür ve şöyle der. Kendinize acısanız sizin için daha hayırlı olur. Ölen kişi şu üç korkudan kurtuldu. Ölüm meleğinin yüzünü görmek. Artık onu görmüş bulunuyor. İkincisi ölüm acısıdır ki onu da tattı. Üçüncüsü ise son nefeste imansız gitme korkusu ki artık bu korkudan da kurtulmuş durumdadır. Ebu Amr bin el-Ala şöyle der. Bir gün Cerir'in yanında oturuyordum. Cerir de katibine şiir yazdırmaktaydı. Tam o esnada bir cenaze göründü. Bunun üzerine Cerir durdu ve sonra şöyle dedi. Vallahi bu cenazeler beni ihtiyarlattı. Sonra şu şiiri okudu. Bize doğru gelen cenazelerden korkuyoruz. Geçip gidince de tekrar eğlenceye dalıyoruz. İçine kurt dalan bir koyun sürüsü gibiyiz. Kurt gidince biz de otlamaya döneriz. Cenazede bulunmanın adabı. Fıkıh kitaplarında belirtildiğine göre cenazede bulunmanın adab ve sünnetleri şunlardır. Tefekkür etmek, ölümden ibret almak, ölüm için hazırlıklı olmaya çalışmak, vakar ve tevazu ile cenazenin önünde yürümek. Yine fasık biri bile olsa ölen hakkında hüsnü zan yani iyi düşünce sahibi olmak ve kendisi salih bir kişi görünümde olsa bile nefsi hakkında suizan yani kötü düşünce sahibi olmak cenazenin edeplerinden biridir. Çünkü insan son nefesini nasıl vereceğini bilemez.
Nitekim Ömer bin Zerr'in günahkar olarak tanınan bir komşusu ölür. Pek çok kişi onun cenazesine katılmaktan uzak durur. Fakat Ömer onun cenazesine katılır ve cenaze namazını kılar. Cenaze kabre konulduktan sonra Ömer kabrin başında durur ve şöyle der: Ey falanca! Ömrünü tevhid inancı içinde geçirdin. Yüzünü secdelerde toprağa sürerek ömür sürdün. Senin için günahkar ve hatalarla doluydu diyorlar. Hangimiz günahsız ve kusursuzuz ki? Anlatıldığına göre Basra'ya bağlı nahiyelerden birinde günaha düşkün olan bir kişi ölür. Fakat ölen kişinin karısı cenazeyi taşımak için kendisine yardım edecek birini bulamaz. Günahlarının çokluğuyla tanındığından komşularından hiçbiri cenazesine katılmaz. Kadın ücretli iki hamal tutarak cenazeyi musalla taşına taşıtır. Fakat hiç kimse namazını kılmaz. Kadın cenazeyi defin etmek için sahraya taşır. Oraya yakın bulunan dağlardan birinde büyük zahitlerden biri bulunmaktadır. Kadın bu zahidi karşısında görür. Sanki cenazenin gelmesini bekliyor gibidir. Sonra cenazenin namazını kıldırmaya hazırlanır. Derken şehirde zahid kişi falan kişinin cenaze namazını kıldırmaya hazırlanıyor diye haber yayılır. Bütün şehir halkı cenaze namazını kılmak için oraya toplanır ve hep birlikte cenaze namazını kılarlar. Halk zahidin bu cenaze namazını kılmasına şaşırır. Bunun üzerine zahid onlara şöyle der: Bana rüyamda denildi ki falanca yere git. Orada bir cenaze göreceksin. Yanında bir tek kadından başka kimse yoktur. Onun cenaze namazını kıldır. Çünkü onun günahları bağışlanmıştır. Bu sözler üzerine halkın şaşkınlığı bir kat daha artar. Bunun üzerine zahid ölen kişinin hanımını çağırtır. Hanımına ölen kişinin nasıl bir hali ve ne gibi özellikleri olduğunu sorar. Kadın der ki, herkesin bildiği gibi gün boyunca meyhanede bulunur ve içki içmekle vakit geçirirdi. Zahid der ki, iyi düşün, onun hiç iyi bir amelini bilmiyor musun? Kadın şöyle der: Sabahleyin ayılınca elbiselerini değiştirir ve abdest alırdı. Sonra gider sabah namazını cemaatle kılar ve daha sonra da meyhaneye döner, günah işlemeye devam ederdi. İkinci olarak evinde hiçbir zaman bir veya iki yetim eksik olmazdı. Evlatlarından çok o yetimlere iyilikte bulunurdu. Üzerlerine fazlasıyla titrerdi. Üçüncü olarak gece ortasında sarhoşluğundan ayılır ve "Ya Rabbi, bu habis beden ile cehennem köşelerinden hangisini doldurmak istiyorsun?" derdi. Bundan sonra zahid kayboldu. Halkın ölen kişi hakkındaki şüphe ve tereddütleri de zail oldu.
Dahhak rahmetullahi aleyh şöyle der. Bir zat gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, ey Allah'ın Resulü, insanlar içinde en zahid olanları kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kabri ve kabir içinde çürümeyi unutmayan, aşırı dünya süslerini terk eden, baki kalanı fani olana tercih eden, yarını kendi ömründen saymayan ve kendisini bugünden ölüler arasında sayan kişi. Hazreti Ali kerremallahu veçheye derler ki, neden kabristana yakın yerde oturuyorsun? Şöyle cevap verir. Ben onların en iyi komşular olduğunu düşünüyorum. Ben o komşuların doğru sözlü olduklarını görüyorum. Dillerine sahipler ve insana ahireti hatırlatıyorlar. Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh bir kabrin başına varınca sakalları ıslanıncaya kadar ağlardı. Kendisine bunun sebeplerini sordular ve dediler ki, sen cennet ve cehennemi hatırlayınca ağlamıyorsun da neden kabrin başına varınca ağlıyorsun? Hazreti Osman radıyallahu anh şöyle cevap verir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Kabir ahiret duraklarının ilkidir. Kişi bu duraktan başarıyla geçerse ondan sonraki konaklarda kendisine kolay gelir. Eğer ilk konakta başarılı olmazsa ondan sonraki duraklar kendisi için daha zorlu olur. Anlatıldığına göre Amr bin el-As radıyallahu anh bir gün mezarlıktan geçerken durur ve iki rekat namaz kılar. Kendisine derler ki, bu senin her zaman yapmadığın bir şey. Şimdi neden yaptın? O şöyle cevap verir. Kabir halkını ve onlar ile kabir arasında nelerin cereyan ettiğini düşündüm. Bu iki rekat namaz ile Allah'a yaklaşmayı murat ettim. Mücahid rahmetullahi aleyh şöyle der. Ölü ile ilk olarak kabir konuşur ve ona der ki, ben böcek yuvası, yalnızlık diyarı, gurbet yeri ve karanlık bir evim. Benim sana hazırladıklarım bunlar. Peki sen benim için ne hazırladın? Ebu Zer radıyallahu anh şöyle der. Benim en muhtaç olduğum günü size söyleyeyim mi? Kabrime konulduğum gün.